İlimiz genelinde polis ve jandarma sorumluluk bölgesinde meydana gelen asayiş ve güvenlik olaylarının değerlendirilmesi amacıyla mülki idare amirleri, emniyet ve jandarma birimlerimiz ve ilgili kurum amirlerinin katılımlarıyla asayiş ve koordinasyon toplantısı gerçekleştirilmiştir. Toplantıda genel güvenlik, asayiş, uyuşturucu ile mücadele, kaçakçılık, düzensiz göçmen ile mücadele, terör ve trafik konuları ele alınarak Osmaniye'mizin daha huzurlu ve güvenli bir şehir olması için alınan tedbirler, yürütülen faaliyetler ve elde edilen başarılar hakkında genel değerlendirme yapılmıştır. 2025 yılı Nisan ayında ilimiz genelinde 1595 asayiş olayı meydana gelmiş, 1052 kişi yakalanmış, 57 kişi ise tutuklanarak cezaevine teslim edilmiştir. Meydana gelen 1595 olayın 1507'si aydınlatılmış olup, asayiş suçlarında aydınlatma oranı %94'lük bir başarı sağlanmıştır. Asayiş olayları neticesinde son bir ay içerisinde 24 av tüfeği ve 18 tabanca ele geçirilmiştir. Göçmen kaçakçılığı ile ilgili olarak 2025 yılı Nisan ayında göçmen kaçakçılığı ve insan ticareti suçlamasıyla yakalanan bir organizatör şüpheli şahıs tutuklanmıştır. Nisan ayı içerisinde yapılan kontroller sonucunda 43 düzensiz göçmen yakalanmıştır. Kaçakçılık suçlarıyla ilgili olarak 2025 yılı Nisan ayında meydana gelen 49 olayda 67 şüpheli şahıs yakalanmış, 5 şahıs ise tutuklanarak cezaevine teslim edilmiştir. Ele geçirilen suç unsurlarına bakıldığında 2025 yılı Nisan ayında 17.806 paket gümrük kaçağı sigara, 803.900 adet makaron, 75 adet elektronik sigara, 16 adet cep telefonu, 6 adet tabanca, 11 şişe kaçak alkol ele geçirilmiştir. Geçen yılların aynı dönemine kıyasla ele geçirilen elektronik sigara oranında %9'ları bulan artış söz konusu. Terörle mücadele ile ilgili olarak 2025 yılı Nisan ayında ilimiz genelinde PKK, KCK terör örgütleri kapsamında 3 şahıs yakalanmış, dini istismar eden terör örgütleri kapsamında 3 şahıs yakalanmış, FETÖ, PDY terör örgütleri kapsamında ise yakalanan 6 şahıstan 3'ü tutuklanmıştır. Narkotik suçlarla ilgili olarak 2025 yılı Nisan ayında ilimiz genelinde meydana gelen 165 olayda 190 şüpheli şahıs yakalanmış, 31 şahıs ise tutuklanarak cezaevine teslim edilmiştir. Ayrıca narkotik suçlardan aranması olan 11 şahıs yakalanmıştır. Ele geçirilen narkotik maddelere bakıldığında 2025 yılı Nisan ayında 1 kilo 475 gram bonzai, 4389 adet uyuşturucu hap, 401 gram metamfetamin ele geçirilmiştir. Geçen yılların aynı dönemine kıyasla ele geçirilen uyuşturucu hap sayısında yüzde binleri bulan artış söz konusudur. Trafik denetimleri ile ilgili olarak 2025 yılı Nisan ayında ilimiz genelinde 130 yaralanmalı, 60 maddi hasarlı olmak üzere toplam 190 trafik kazası meydana geldiği, trafik kazaları sonucunda 177 vatandaşımızın yaralandığı görülmüştür. Yapılan denetimlerde ise 89.989 aracın sorgulandığı, 607 aracın trafikten men edildiği, toplamda 12.634 adet cezai işlem uygulandığı, 13.463 motosikletin sorgulandığı, 248 motosikletin trafikten men edildiği, 2537 adet cezai işlem uygulandığı tespit edilmiştir. İlimiz genelinde 2025 yılı Nisan ayında 236.236 şahsın sorgulamasının yapıldığı, 0-5 yıl arası aranması olan 172 şahıs, 5-10 yıl arası aranması olan 24 şahıs, 10 yıl ve üzeri aranması olan 16 şahıs dahil olmak üzere çeşitli suçlardan aranması olan toplam 653 şahıs yakalanarak adli mercilere teslim edilmiştir. Vatandaşlarımızın huzur ve güvenliğini sağlamak amacıyla asayiş, uyuşturucu, kaçakçılık, düzensiz göçmen ve terör konuları başta olmak üzere her türlü suç, organize oluşumlar ve terör örgütleriyle mücadelemiz kararlılıkla devam edecektir. Ülkemiz genelinde olduğu gibi ilimizde de sokaklarımızın ve evlerimizin huzurunu sağlamaya yönelik faaliyetler yapmaya devam edecek. Şehrimizin huzurunu bozmaya yönelik kimseye fırsat vermeyeceğiz.